Çoğu insan aslında biz sadece hayvanlarla oynadığımızı, hayvanları tatlı bir hale sokmaya çalıştığımızı sanar. Fakat bundan çok daha fazlası aslında. Biz hayvanların sağlığına önem veriyoruz ve cilt sağlığı çok önemli bir şey. Hayvanların cilt sağlığı, bakımı, dişleri, hayvanları sağlıklı hale getiriyoruz. İnsanlar her şeyin çok güzel olduğunu, <laughs> çiçek bahçesinde çalıştığımızı sanıyor. Onun yüzünden insanlar kolay meslek, hobi olarak girmeye çalışıyor. Fakat <laughs> pek de dayanamıyorlar zaten bu meslekte bunu düşündükleri için. Hayvanın bütün potansiyelini ortaya çıkarmak bence. Biz çünkü burada model veriyoruz. İster Asya modeli olsun, ister daha basit tıraş olsun. Ama her zaman köpeğiniz güzel olacak. Hayvanların bakımı ve kesimini sunuyoruz. Hayvanların bakımında kısaca ırkına özel şampuanlarla yıkanıyor. Ardından ırkına özel krem yapılıyor. Tüyün yumuşaması mı gerekiyor, sertleşmesi mi gerekiyor? Ona uygun kozmetikler kullanıyoruz. Ardından kurutuyoruz ve en önemlisi fön çekiyoruz. Tırnaklarını kesiyoruz, tırnaklarını törpülüyoruz. Kulak içlerinde tüyler oluyor, onları alıyoruz. Kulaklarını temizliyoruz, gözlerini temizliyoruz. Ardından tüm kıtıklarını açıyoruz, dolaşıkları açıyoruz. Ardından modelli kesimini yapıyoruz.